Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkama bakın bakalım. Arkama bakın. Ne var burada? Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Çin Yılı güncellemesinin bir e, sığınak evi var ve biz Çin Yılı, Ay Çin Yılı güncellemesindeyiz. Bu ne lan? Ona birazdan bakayım. Evet. Burada Ay ve Nimda ve burada garip bir ışık var. Arkadaşlar, buna dokun. Ben annemin hesabında biraz oynadım. Buna dokunduğumda garip yerlere gidiyor. Bize bir şey göstermeye çalışıyormuş gibi. O yüzden basmayacağım şimdi. Ay yeni yılın kutlu olsun. iki bin yirmi beşte başarı, sağlık ve do- doğasıyla doğasıyla eğlenceyle dolu bir yıl geçirmeni dileriz. Fakat bir dakika, P K X D'ye inen bu yıldızı inceliyoruz ve oldukça canlı görünüyor. Sadece canlı değil, aynı zamanda pek de meraklı. Evet. Evet arkadaşlar. Pardon, bir şey yiyordum da. Ee, Nimda'ya bakalım. Bu minik yıldız çok kıpır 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 yerinde duramıyor. Sanırım dünyamızı öğrenmeye çalışıyor. Ne olduğunu merak ediyorum. Acaba şimdi nereye gidiyor? Tut şunu. Tutamayız ki abicim, ışık bu. <laughs> um, yeni gelen paketleri, yeni gelen eve bakacağız arkadaşlar. Ee, ama ilk olarak arkadaşlar şu mini oyunu oynayak. Merak ettim. Bak çok tatlı. Ay. Hmm. Heh, tamam, başlıyoruz. Şimdi kategoriye bakacağım.
Evet. Ay yeni yılı. Tamam. İlk o zaman e, yüzden başlayalım. Ama alt üstten başlayalım. Evet. Ay yeni yıl, ay yeni yıl. <laughs> Burada ay yeni yılına özel bir şey yok ki. Dur. Heh, bak şuraya. Evet. Yüz. Ha pardon. Ten rengi. Şekilde. Ee, şöyle. Şunu. Ha, saçlar uçuşuyor. <laughs> Dur. Saç. Ha, yüz. Şuna. Şu iyi bence. Ama yüz çekik yok mu? Heh. Bu çok tatlı. Tamam. Arkadaşlar ben hazırım. Lan! Görünümü çalmış. Gıcık mısın? Arkadaşlar görünümü çağırmışlar. Bana ne? Ben puan vermem. Gıcık. Bu da görünüm çalmış. Ne yapayım? Alma. Yapmam ki ben. Vermem bunlara.
Duymuyorum belki. Ses de çıkmıyor.
Hiç ay yeni yılına benzememiş bu arada. Hiç benzememiş. Boşuna uğraşma canım.
İkimiz de, üçümüz de kazandık ya. Aa, bu arada ben saymam. Ben kazandım çünkü onlar benim görünümümü kopyalamış. Onlara diyorum. Evet. Güzeldi. Birinci oldum en azından. <laughs> Şunu. Bir de bunu alıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi paketlere bakıyoruz. Evet. Burada bir sürü paket var. Ay yeni yıllık kıyafetleri çok güzel. Yani zırhı. Burada Ay yeni yıl mobilyası, Ay yeni yıl mobilyası, İkisi de ay yeni yıl mobilyası. Dostlar için ejderha maskesi, ejderha mas maskeli şapka, ıı, ay seti kadın. Abi ben bunu almak istiyorum. Çok tatlı. Şunu alacağım ben bir ara. Ay yeni böyle çok tatlı dostlar var. Ben çok sevdim. İki ayaklı ay tavşanı var. Bir sürü şey var. Evet arkadaşlar. Ee, Çok tatlı. Bir dakika. Arkadaşlar ee, bir şey gördüm de boş verin. Ee, kraliyet paketi var. Çok tatlı. Ee, onun dışında farklı bir şey yok burada yani. Evet. Ee, bir de Ay Yeni Yıl'la evine bakalım. Çok tatlı gözüküyor. Hadi bir bakalım içine. Sonra şu yıldızı takip edeceğiz. Ejderhaya bakacağız. Bilmem ne yapacağız. Ee, burada arkadaşlar e, gong var. Dur sesini açayım da. Neyse boş verin. <laughs> Evet. Çok tatlı bir şey var ama yani ben çok önermem. Kalın ama hiç odası yok. Ayrıca e, böyle yani bence gerek yok ya. Ee, evet arkadaşlar şu yıldızı takip edin. Bu arada bu ejderha arada bir yer değiştiriyor. Çok garip. Evet. Bir yere gidiyor. Koşalım. Heh, oraya gidiyor. Robotun tepesine çıktı. O zaman biz de çıkacağız. Ee, <clears throat> evet. Şu şekilde. Oraya gidiyor. Evet arkadaşlar bu yıldız e, bastıkça bir yerlere gidiyor. Garip. Okulun oraya geldi. Şimdi kuaförün oraya. E şimdi Ee, buraya geldi. Dur. Bu ne? Bir şey olmaz. Ee, buraya geldi. Bir dakika, burada sürpriz kutu var. Arkadaşlar bu yıldızı takip ederseniz bir yerde sürpriz kutu alıyorsunuz. Ee, buraya geldi. Karşı tarafa gidiyor. Ayşe nereye kayboldu? Bulamıyorum onu. Burada. Şimdi içeri gitti. Burada. Aa, sürpriz kutu. Arkadaşlar bu bizim bu bize sürpriz kutu bulmamızı sağlıyor olabilir mi? Üç elmas geldi. Takibe devam. Takibe devam ediyorum.
Nerede? Eski yerine geri döndü. Bu kadar. Arkadaşlar sizce bu yıldız ne yapıyor, ne işe yarıyor? Yorumlara yazın. Evet. <clears throat> İlk, hatta benim ilk videom çocuklara özel yapmamıştım. O yüzden şey, o yüzden <clears throat> or oraya yazılabiliyor e, şey, oraya yazabilirsiniz istersen ilk videomun altına. Neyse. İşte. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerle birlikte çok eğlendim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.